Öncelikle hoş geldiniz Serkan Bey. Şundan başlamak istiyoruz. HÜDA PAR Başkanı ile birlikte bir heyet Kürdistan bölgesini ziyaret ettiniz. Biraz ziyaretlerle ilgili sizden bilgi almak istiyorum.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Erbil'e hoş geldik. Gerçekten bu ikinci sefer gelişim. Daha önce de Başkan Sayın Mesut Barzani'nin davetlisi olarak gelmiştik. Yine buna benzer programlar yapmıştık. Bu kez de yine kendisinin daveti üzerine geldik. Kendisiyle verimli bir görüşmemiz oldu. İlişkilerimiz zaten sıcak ve samimi olarak gelişiyor. Sadece tabii ki Kürdistan Demokrat Partisi de değil, özellikle Erbil'de bulunan, Kürdistan bölgesinde olan diğer partilerle de ilişkilerimizi güçlendirmek istiyoruz. Geçen sefer geldiğimizde parlamento açıktı. Parlamentoda en azından temsil edilen bütün partileri orada bulunanlar itibariyle ziyaret edebilme imkanına erişmiştik. Bu sefer biraz daha sınırlı ve sıkışık bir program oldu. Ama bu ilk gelişimiz olmadığı gibi inşallah son gelişimiz de olmayacak. Hem Erbil'de, belki ileride Süleymaniye'de siyasi partilere daha çok ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz. Bu kapsamda Yekgirtu, Komel, Buzutnava, Dadgeri gibi partilerle biz görüştük. Pek tabii aynı zamanda Türkmen Cephesi heyetiyle de biz görüştük. Konsolosumuz yeni atanmıştı, Erbil Başkonsolosu. Kendisine de bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Ama bu gelişimiz genel itibariyle siyasi partilerle olan ilişkilerimizi biraz daha güçlendirme amacını taşıyordu. Siyasi partiler bazında bir program ayarlamıştı bizim Erbil temsilciliğimiz. Hükümet bazında çok fazla bu defa bir görüşme öngörmüyoruz. Ama programlar uyuşursa bunlar da tabii ki olabilir. Ama biz bu ve benzeri programları Kürdistan bölgesi için daha da yoğunlaştırmayı önümüzdeki dönemde istiyoruz ve bekliyoruz.
Serkan Bey, sizi Erbil'de görmüşken şunu da sormadan geçemeyeceğim. Şimdi malumunuz Türkiye Cumhuriyeti yaklaşık 2-3 yıldır özellikle Kürdistan bölgesi topraklarında PKK'ye yönelik operasyonlar düzenliyor. Siz parti olarak bu operasyonları nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle şu anda malum Türkiye ekonomik krizle boğuşuyor, enflasyon var ve bunun çeşitli boyutları da var. Hani siz parti olarak bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Aslında işin esasında şunu söylemek lazım. Türkiye'deki Kürt meselesinin çözümünün silah ve şiddet olmadığını, çatışma olmadığını 40 yıllık tecrübemizle zaten görmüş olduk bütün bir millet olarak. Benzeri çatışmaların bu defa Kürdistan bölgesine taşınmasından biz memnun değiliz, razı değiliz. Yani bu çatışmaların Kürdistan bölgesine taşınması demek, Kürdistan bölgesinin istikrarsızlaşması demek. Gelişiminin sekteye uğratılması demek. Biz bunlardan kesinlikle razı değiliz.
En azından Kürdistan bölgesine taşınması sürecini doğuran bu çatışmaların nihayete erdirilmesinin doğru olacağına inanıyoruz. Neticede bu çatışmaların tarafı değil Kürdistan bölgesi ama onun toprak bütünlüğünü tehdit ediyor, ama onun güvenliğini sıkıntıya sokuyor. Bu çatışmaların buraya taşınması doğru değil bize göre.
Şunu da soruyorum Sayın Serkan Hocam. Şimdi malumunuz Türkiye'de bir enflasyon söz konusu ve giderek bu ekonomik kriz büyüyor. HÜDA PAR olarak özellikle son seçimlerde AK Parti ile yan yana bir seçime girdiniz. Parti olarak ekonomik krize nasıl bakıyorsunuz? Çözümle ilgili nasıl bir çözüm öneriniz var? Bunu mesela AK Partili ya da Cumhur İttifakı ile bir araya geldiğinizde bunu gündeme getirdiniz mi?
Aslında şimdi Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerin ekonomiye bakışlarında ciddi farklılıklar var. Bizimle AK Parti arasında ekonomiye bakış, iktisada bakış anlamında temelde bazı farklılıklar var. Biz her şeyden önce faize dayalı kapitalist ekonomik modelin terk edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bize göre sorunların temel kaynağı da burada. Yani biz üretim, yatırım, istihdam, ihracat modelini faize dayalı kapitalist modelde gerçekleştiremediğimizi bu geçmiş 10 yıl, onlarca yıllık tecrübemizden görüyoruz. Bize göre devlet her şeyden önce bütçesini doğru ayarlamalı, borçlanmaya hevesli bir bütçe anlayışını terk etmeli ki maalesef halen bu devam ediyor. Ve yatırımları doğru yerde kullanmalı. Bugün en büyük eleştirilerimizden bir tanesi şu: bugün toplam vergilerde dolaylı vergilerin oranı çok yüksek. Yani doğrudan vergilerin oranının yüksek olması makul olandır bütün gelişmiş ülkelerde. Ama bizde tam tersi. Bu da neyi getiriyor? Yoksuldan da varlıklı kesimden de aynı oranda vergi alıyorsunuz. Eğer doğrudan vergilerle ayakta tutmaya çalışıyorsanız kamu bütçesini. Bize göre çok kazanandan çok az kazanandan az vergi alınmalı ki vergide bir adalet sağlansın ve gelir dağılımda adaletin de öncelenmesi gerekiyor. Çünkü bu Türkiye'de yıllarca ihmal edilmiş bir konu. Esaslı birkaç parametrede aslında bunları ifade edebiliriz ama birkaç noktada belki bugün hani ne olursa düzelir diyecek olursak, birincisi kamunun kendi iç disiplinini sağlaması gerekiyor. Kamu ihalelerindeki şeffaflığın sağlanması gerekiyor. Kaynakların kamu tarafından verimli kullanması gerekiyor. Yani ele verir talkını kendi yutar salkımı minvalindeki bir yaklaşımın sonuç getirmeyeceğini biliyoruz. Neticede bütün yükü dar gelirlinin ya da yoksulun sırtına yüklemek, evet belki kamu otoritesini, kamu idaresini bir biçimde rahatlatacak ama toplumsal ticari hayatı, geçimi maalesef rahatlatmayacak. Dolayısıyla esaslı noktalardan Belki bahsedeceğimiz birkaç nokta bu. Yatırımcıya, üretene, tarıma yeterli desteğin sağlanması gerekiyor. Biz ancak üreterek, yatırım yaparak, katma değeri yüksek ürünler üreterek bu darboğazdan çıkabiliriz. Paradan para kazanmayı teşvik ettiğimiz müddetçe bizim bu darboğazdan çıkmamız maalesef mümkün değil.
Serkan Bey, şunu da sormak istiyorum. Yaklaşık Hamas ve İsrail arasındaki çatışmaların üzerinden bir yıl, yani bir yılını dolduracak, 7 Ekim'de başlamıştı. Hüdapar olarak da sizin bu konudaki tutumunuz belli. Özellikle Türkiye kamuoyu üzerinde ciddi bu konuda yer edindiniz. Yani tutumunuz belliydi. Şu an bunu nasıl devam ettiriyorsunuz ve Türkiye kamuoyunda özellikle bu konuda bunun geri dönüşümü nasıl oluyor? Yani bu tutumu sizden öğrenmek istiyorum.
Bizim tutumumuz insani bir tutum. Her şeyden önce insani bir tutum. Çünkü bugün dünya üzerindeki neredeyse bütün milletlere mensup bütün halklar infial halinde. Çünkü İsrail'in orada yaptığı düpedüz bir soykırım. İnsanlığa karşı suç işleniyor. Hamas'la mücadele ediyorum deniyor ama kundaktaki bebekler, yaşlılar, kadınlar katlediliyor, bombalanıyor. Hastaneler, ambulanslar, okullar bombalanıyor. Bunun izah edilir bir tarafı yok. Düpedüz İsrail ve Siyonist barbar çete bir işgal girişiminde bulunuyor, soykırım yapıyor, insanlığa karşı suç işliyor. Bu konuda bütün ülkelerin, bütün insanlığın aslında üzerine düşeni yapması gerekir diyoruz ama maalesef herkes sadece seyirci. Bir iki istisna dışında hiç kimse bu Siyonist çeteye karşı aksiyon da almıyor. İlişkilerini koparma noktasında da mütereddit davranıyor. Zaten Uluslararası Ceza Mahkemesi'ymiş, Uluslararası Adalet Divanı'ymış, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ymiş. Bunların hepsinin birer palavradan ibaret olduğu söz konusu Siyonistler olunca anlaşıldı. Yüzlerindeki maske düştü. Herkes bunu gördü. Artık insan haklarıymış, seyahat özgürlüğüymüş, yaşama hakkıymış. Bunların hiçbiri Avrupa'yı değerler anlamında söylüyorum, bir kıymeti harbiyesi olmayan, sadece lafta kalan birkaç lakırdıdan ibaret. Türkiye olarak biz de hükümetin de somut adım atmasını bekliyoruz, istiyoruz. Ama bugüne kadar maalesef istediğimiz anlamda somut adımların atılmadığını da görüyoruz. Evet, ticaretin, ithalatın ve ihracatın kesildiği hususu yerel seçimlerden sonra hükümet tarafından ifade edildi ama halen daha kamuoyunu meşgul eden onlarca haber ticaretin bir biçimde Siyonistlerle devam ettiği yönündedir. Bu konuda ciddi bir ön almanın gerçekleşmesi gerekiyor. Siyonistlerle diplomatik, ticari hiçbir ilişkinin olmaması gerekiyor. Biz biliyorsunuz Aralık ayında bir kanun teklifi vermiştik ve Haziran ayında genel kurulda bu oylandı, görüşülmesi kabul edildi. Şükür ki mecliste bulunan milletvekillerinin diyebilirim %70'inden fazlası bu kanun teklifinin geçmesi, en azından şu anda görüşülmesi yönünde oy kullandı ve bu görüşülmesini kabul edenlerinden daha fazlası inşallah diyoruz meclisin oy birliğiyle kanunun çıkması yönünde de oy kullanır. Ne istiyoruz o kanun teklifimizde? Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyan çifte vatandaşlardan Gidip orada soykırıma karışanların cezalandırılması, yargılanması, yargılanmaktan kaçanların da vatandaşlıktan atılıp mal varlıklarına el konulması hususunda bir kanun teklifimiz var. Bu kanun teklifimizle biz en azından kendi ülkemizde Siyonist istemediğimizi bütün dünyaya ilan etmek istiyoruz. Belki bizim alacağımız bu yöndeki bir karar başka ülkelerin bu Siyonistlerin insanlığa karşı işlemiş oldukları suçları engelleme konusunda ilham verici adımlarına da belki bir ön ayak olur diye ümit ediyoruz.
Evet. Serkan Hocam, şunu da sormak istiyorum. Son zamanlarda özellikle Diyarbakır'da Starbucks ve Burger King gibi bir takım özel şirketlere, restoranlara saldırı düzenlendi ve bu saldırıların arkasında sözde HÜDA PAR varmış gibi gösterildi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ne demek istersiniz?
Partimizin bu yapılanlara bilgisi yok. Biz bunu defaatle aslında ilan ettik, açıkladık ama bir kesim ısrarla bu tür faaliyetleri ya da bu tür eylemleri bize mal etmeye çalışıyorlar. Evveliyatında şunu söylememiz gerekiyor. Siyonistlere desteğini inkar etmeyin. Bu konuda açık seçik desteğini ilan eden bu tür ticarethanelerin ruhsatlarına halen daha nasıl hükümet tarafından izin veriliyor? Öncelikle buna cevap verilmesi gerekiyor. Misal, DAEŞ'e açıktan destek verdiğini ifade eden bir işletmenin Türkiye'de faaliyetine devam edebilmesi mümkün mü? Ya da PKK'ye açıktan ben finansal yardımda bulunuyorum diyen bir ticarethanenin ticari hayatına devam etmesi mümkün mü değil? Türkiye Cumhuriyeti en üst perdeden bu Netanyahu ve çetesine terörist diyor mu? Diyor. O halde bu teröristlere destek veren firmaların Türkiye'de ticaret yapmasının önü hala nasıl açık tutuluyor? Bir kere bunun cevabının verilmesi lazım. Ama en nihayetinde biz evet protestomuzu yapacağız, evet boykotumuzu yapacağız ama bunu yaparken ölçüyü kaçırmayacağız. İnsanların huzurunu da bozmayacağız. Çünkü biz huzurumuzu, barışımızı baltalarsak bunun Filistinli kardeşlerimize de bir faydası olmayacak. Ölçülü olacak. Siyonistlerin de eline malzeme vermeyecek şekilde eylem tarzları geliştirebiliriz. Bunun dünyada pek çok örnekleri var. Dolayısıyla biz bu tarz, yani kişilerin temel hak ve hürriyetlerine müdahale anlamına gelebilecek ve bu olaylar hiç bilgisi olmayan insanların zararına sebebiyet verecek eylemlerden tabii ki beriyiz. Tabii ki bunların arkasında durmuyoruz ve bunları desteklemiyoruz. Ama esas mücrimin de göz ardı edilmemesi gerektiğini aslında bir de vurgulamak gerekiyor.
Serkan Bey, şunu da sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Duhoklu bir vatandaşımız İstanbul'da maalesef herhalde bir olaya karışarak katledildi.
Evet.
Bu konu biliyorsunuz kamuoyuna başka bir şekilde lanse edildi ama mesela bunun örneğini biz Trabzon'dan da gördük, Kürdistan bayrağıyla turistik alanlarına giden vatandaşlarımıza saldırı olmuştu. Yolda öldürülen vatandaşlarımız olmuştu. Bunlarla ilgili nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz?
Evet, şimdi evvel emirde şu var. Özellikle Kürdistan bölgesinden Türkiye'nin farklı şehirlerine gelen gerek ticari, gerek sağlık, gerek turistik amaçlarla gelen çok sayıda insanımız var. Bu insanlar bizim başımızın tacı. Onların kılına bile zarar gelmemesi için üzerimize düşeni millet olarak da hükümet olarak da yapmak zorundayız. Hiç kimsenin hayat hakkına, yaşam tarzına, seyahat özgürlüğüne kimsenin karışmaya, diline, rengine, kültürüne veya kimliğine, pasaportuna kimsenin karışmaya hakkı yok. Bu arada bir ayrımcılık yapmasını kesinlikle reddediyoruz. Zaten ülkemizde yabancı karşıtlığı şu anda köpürtülmeye çalışıyor belli bazı mahfiller ve siyasetçi kılıklı provokatörler tarafından. Bir de üzerine bunun eklenmesi elbette ki isteyeceğimiz bir tarz değil. Evet, Duhoklu insanımızın İstanbul'da katledilmesi ki Allah kendine rahmet eylesin, kamuoyuna yansıtıldığı gibi Kürtçe konuştuğu sebebiyle olmadığı, aslında katilin de maalesef benim hemşerim olan bir Batmanlı olduğu ortaya çıktı. Ama bunun olduğundan farklı bir şekilde gösterilmesi toplumdaki fay hatlarını da tetikliyor. Yani bu anlamda belki biraz da gazetecilerimize bazı mesuliyetler düşüyor. Hakikatini araştırmadan, sıcağı sıcağına edinebileceği bilgileri edinmeden iddia üzerine bir haberi servis etmek belki topluma da çok büyük bir kötülük olacaktır. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ama bahsettiğiniz gibi geçmişte Karadeniz'de ya da Gaziantep otobanında buna benzer hadiseler, yani vahim nitelikte olmasa bile yaşandı. Ama bunların yaşanmamasını bizim temin etmemiz gerekiyor. Kardeşliğimizi, bizim hak ve hukukumuzu çiğneyecek, bizi ötekileştirecek hiçbir tavrın tahammülüne bizim rıza göstermememiz gerekiyor.
Son bir soru soracağım. Şimdi malumunuz Malazgirt'te Sayın Yapıcıoğlu genel işte AK Parti Başkanı'yla Cumhurbaşkanı ve Sayın Bahçeli ve komuta kademesinde olan bazı isimlerle fotoğraf çektirmişti. Fotoğrafta Sayın Yapıcıoğlu'nun biraz mesafeli durması kamuoyunda farklı bir yorum beraberinde getirdi. Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Onun aslında mana yüklenecek bir tarafı yok. O fotoğrafı çeken kişinin çekiş açısı ve belki de o anlık duruşun etkisiyle olduğunu söyleyebilirim. Özel bir mana yüklemenin bir manası yok. Malazgirt şu açıdan bizim için önemli. Anadolu'nun kapılarını İslam'a açan sadece Türkler değil. Kürtler de var, diğer sair unsurlar da var. Bu aslında bize bir şey daha gösteriyor. Anadolu'nun tapusunun müştereği aynı zamanda Kürtlerdir. Yıllarca belki bu görülmek istenmedi. Bugün Malazgirt üzerinden tezvirat yapmaya çalışan Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti Türklerin İslamlaşmasından Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar ki bütün o devasa tarihi adeta silmek istiyor. Bunun uğraşını veriyor. Ama bununla Kürtleri yok sayıyor. Bununla diğer inançları yok sayıyor. Bir ulus devlet inşası adına tek tipçiliği bu millete dayatıyor. Tek parti döneminde bunu çok sert bir biçimde yaptılar ama bugün hala biz etkilerini maalesef yaşıyoruz. Malazgirt o anlamda önemli. Malazgirt'in ruhunun bu toprakların adeta tapusu olduğunun görülmesini ve gösterilmesini istemiyorlar. O yüzden meseleyi başka taraflara çekiyor. Fotoğraflar üzerinden tezviratlar, hatta belki partimiz üzerinden Sayın Cumhurbaşkanı'nın Malazgirt'te vermiş olduğu mesajı perdelemek istiyorlar. Ki dikkat ettiyseniz pek çok medya grubunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın mesajları da yer almadı dikkat ettiyseniz. Orada önemli bir vurgu vardı. Malazgirt'in Türklerin ve Kürtlerin ortak bir başarısı olduğundan, zaferi olduğundan Sayın Cumhurbaşkanı bahsetti ve gerçek de budur. İşte bu bizi, yani bizim Türkiye'de yaşayan Kürtleri de diliyle, kimliğiyle, statüsüyle birinci sınıf yapacak, birinci sınıf hissettirecek bir adımdır. Bu yol doğru bir yoldur. Hem kardeşliğimizin hem haklarımızın teminat altına alınmasının bir kilometre taşıdır bize göre Malazgirt.
Çok teşekkür ederim Serkan Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok